O, doğanın tüm mucizelerini en eşsiz haliyle alan ve kendi mucizelerini yaratan yenilikçi marka. Her zaman en yükseği hedefleyen bir kuş gibi, yüksek kalite standartlarını kullanıcılarına en iyi içerikleri sunarken durmaksızın kendini geliştiren bir kuş. Belki de bir yaprak, köklerini doğadan alan bir ağacın muhteşem güzellikteki dalına ait yeşilin binbir tonunu içinde saklayan ya da bir su damlası, gücünü toprağın derinliklerinden alan, hayatın özü olan. O, dokunduğu her şeyi aynı hızla değiştiren bir ateş, enerjisiyle dinginlik veren, enerjinin kendisi de olabilen. Varoluşumuzdan bu yana keşfettiğimiz her şeyi saflaştıran, işleyen, dönüştüren. Daima eşitlikçi, farklılıkları aynı çatı altında toplayan, daha iyi bir yaşam, gelecek ve ruh için çalışanlarına aile olmanın gücünü aşılayan. Uçsuz bucaksız göğün mavisini, ilk aşkın saflığını, mercan kızıllığıyla harmanlayıp bir bedene dönüştüren işte o öpücük. Farmasi.